Evet, Buca ve Fırat Seyhan karşılaşması. Hakem kontrollerini yapıyor. Ve maç başladı. Fırat Seyhan vuruşuyla fair play örneği. Her maçta olduğu gibi. Bir vuruş. Üst direkte patladı top. Buca'nın gole, gole yaklaştığı an golle burun buruna geldi resmen. Penaltı beklentisi. Hayır, faul dedi. Kaleciye yapılan hareket orada faul.
Marla Birlik Züccaciye kahvaltı takımı modellerimizi Instagram sayfamızdan beğeni yapıp takip edip sipariş verebilirsiniz.
Lan kale yatmış zaten. Güray yatmış zaten.
Yok. Yok be ya. O adam bozuyor. Hayır bozuyor. Aha gol.
Gol ama geçerlilik kazanmıyor.
Bozdu ya bozdu.
Offside.
Çekti çekti ama oynattı. Geldi mi? Ya da aa, zaman kaybı ya. Ya zaman kaybı. Yemin ediyorum zarar ya. Abi ya.
Buca'nın hata istediği gibi olmadı ve hakem ilk yarıyı bitirdi. Fırat Seyhan sıfır, Buca sıfır. İlk yarının, ilk yarının sonucu.
Marla Birlik Züccaciye tüm elektrikli ev aleti çeşitlerimizi Instagram sayfamızdan takip edip beğeni yapıp sipariş verebilirsiniz. Dileyen M B Çeyiz olarak Trendyol sayfamızı takibe alıp oradan ürün çeşitlerimize bakıp alışverişe yapabilirler.
İkinci yarıya hoş geldiniz.
Evet ivfa Spor seyircileri, ikinci yarıdayız. İkinci yarıya hoş geldiniz. Evet, hakem kontrollerini yapıyor. İlk yarı golsüz sonuçlanmıştı. İkinci yarıda bakalım hangi takım finale yürüyecek derken maç başladı ikinci yarı.
Çağdaş sağ tarafa Onur. Onur araya pas. Savunma Barış. Barış uzun top çıkarttı. İkinci yarıda dördüncü dakika orada faul var, sert bir hareket. Buca hemen başladı maça ama orada Onur'dan önce ayağını dokundu. Onur'un hareketi faul kararı çıktı. Osman kalktı. Hemen başladı Serkan. Serkan Onur'la mücadelesi dakika on. Kale çıktı. Son anda, son anda ayağını koydu, aldı Özkan. Serkan, Serkan şöyle bir etrafını döndü. Çağdaş ayağını koydu. Faul. Düdük faul. İkinci yarıda on ikinci dakika korner atışı kullanılıyor. Yüksek top yine ön direkte kaldı. Kafayla tamamladı. Olguhan çıktı aldı. Elle oyun hareket kazandırdı sol taraftan. Yine baskısı var Fırat Seyhan Gücü'nün. Çağdaş. Çağdaş uzun pas yerinde buldu. Güray'la karşı karşıya Güray ve top ağlarda. Top ağlarda bir sıfır önde Buca Fırat Seyhan Gücü karşısında. Orta sahada bir sakatlık var. Dakika on üç, gol Sertan. Golün sahibi Sertan Vardar. Buca elli üçüncü dakikada bir sıfır öne geçti. Ani gelişen uzun bir pasta Sertan önünde buldu topu. Sol taraftan Güray'ın kaledi. Güray'ın koruduğu kaleye yerden vuruşu. Güray'ın yanından ağlarda skor bir sıfır Buca bir, Fırat Seyhan Gücü sıfır. Fırat Seyhan Gücü'nün atağı, savunma dikkatli. İkinci pozisyon Güven.
Savunma son anda taçta top geçit vermedi. Osman, Erhan, Özkan, Çağdaş, Çağdaş yerde faul. Pasını veremedi. Ayağından da fazla açtı. Bakıyoruz. El var. Seyircilerimiz.
Böyle özel özellerde böyle.
Eğer sen de evini dekore etmek istiyorsan Karşıyaka Girne Caddesi yüz altmış dokuz numarada bulunan Güven Halı Perde'de Carmen, Dekoser, Gümüşsuyu, Koyunlu, Makroser, Türkmen Halı, Taç, Vivaldi, Brillant ve Grape perde çeşitleriyle sizleri bekliyor. Güven Halı Perde.
Buca'nın atağı iyi geçti. İyi bıraktı. İyi çalım. Kaleciyle karşı karşıya. Son anda savunma Osman araya girdi. Topu da kornere gönderdi. İkinci gole izin vermedi. Fırat Seyhan şut Olgan son anda köşeden, son anda Buca'nın atağı sol taraftan uzun top Güray çıktı aldı. Buca'da oyuncu değişikliği var. Orada ikili üçlü baskı kimde kaldı bakıyoruz. Fırat Seyhan gücünde iyi geçti rakiplerini. Orta yerden savunma, Buca savunması dikkatli. Tek top uzaklaştırdı. Taç. Korner atışı kullanıyor Fırat Seyhan gücü, içerisi hareketli. Orta kafa vuruşu iyi değil. Bakıyoruz out. Baran, Mustafa, Şut uzaklardan bakıyoruz. Güray dokundu. Korner. Evet.
Evet, Buca taraftarları.
Seyircimiz, Buca taraftarı da burada. Kızımız.
El salla. Dua. Dua el sallıyor. Aferin Dua. El sallayalım mı? El salladı.
El salla.
Seda Dua. El salla Dua. Evet.
Hemen maça dönüyoruz seyircilerimizden. Değerli seyircilerimizden sonra maçtayız. Buca taraftarını gördük. Küçük Buca taraftarı. Orta sahada tap, top kapma mücadelesi. Uzun top. Onur. Dışarı çıkarttı. Ömür. Ömür, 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 Ömür. Seyircileri, taraftarını çıldırtan bir pozisyon. Ömür'e iyi geçti. İyi atak. Mustafa. Mustafa araya pas, savunma. O kadar dikkatli ki Fırat Seyhan gücünde o pası geçirmedi Osman. Erhan. Erhan yerde. yedi dakika uzatma var maçta. Fırat Seyhan Gücü baskı yaptı. Topu da aldı. Fırat'ın Seyhan Gücü'nün atağı var. Şut üst direkten, üst direkten çıktı. Uzatmanın ilk dakikası ve uzatmanın ilk şutu Erhan'dan geldi. Üst direğe çarptı. Beraberliğe o kadar çok yaklaştı ki Fırat Seyhan Gücü direkler izin vermedi. Dışarıda out. Şut. Olguhan dokundu. Korner. Onur. Fol. Sarı kart geldi. Orada ikili mücadele. Baskı yaptı. Topu da kaptı. Pas geçmedi. İkinci, üçüncü ba- baskı. Fırat Seyhan Gücü o baskıdan yine gol çıkartamadı. Sertan. Serkan'ın baskısı var. Ters top Onur'dan. Offset yok. Buca hata Göksel. Pası Onur. Onur, Onur'un vuruşu çok yavaş bir vuruş. Güray'da kaldı.
Fırat Seyhan Gücü'nün atı Özkan. Araya pas. Güven, Güven şut. Ve top ağlarda. Top ağlarda. Hayalet golcü golünü attı. Hayalet golcü. Hayalet golcü golünü attı. Güven Kılıç. Skor bir bir. Harika ara pası. İyi vuruş. Olgan çeldi ama o çelmesi yetersiz ve top ağlarda Hayalet golcüden gol geldi. bir bir. Fırat Seyhan Gücü bir, Buca bir. İstediği gole uzatmaların dördüncü dakikasında ulaştı. Fırat Seyhan Gücü baskı kurdu. İkinci yarıda özellikle o kadar çok baskı kurdu ki rakip kalede. Arka arkaya kornerler, arka arkaya baskılar ve bir ara pasında oyun içinde skor bir bir. Geçiş oyununda golü buldu. Fırat Seyhan Gücü gol, Güven Kılıç. Fol. Buca kullanacak fol atışını.
Bilmiyorum, alakası yok. Pozisyonun içinde ben de değilim ha.
Evet Türker.
Efendim.
Kırmızı kartı gören sensin ama.
Bamba pozisyonun içinde ben değilim. Hocam orada yanlış kişiye kır- kırmızı kart gösteriyor. Pozisyonun içinde ben değilim ki. Öteki tabii aynen.
Yere düşen
Yere düşen arkadaş böyle o yapıyor. Benimle alakası yok. Hani doğru bir kırmızı kart görsem ağzımı açmayacağım.
sarı kart.
Serkan'a mı kırmızı kart?
on dört numara Çetin miydi?
Karşıdan Buca'dan mı?
Evet.
Evet.
Kırmızı kart Anıl. Bir takımda on kişi. Kırmızı kart Anıl. Uzatmalarda iki takımda on kişi. Penaltılara gider mi? Gider. Evet. Duraksamadan sonra maç başladı, bitti. bir bir penaltılara geçiyoruz. Penaltılara geçiyoruz. Finale çıkacak takım penaltılardan sonra belli olacak. Evet. Penaltı atışlarına geçiyoruz. Fırat Seyhan Gücü Özkan'la kullanıyor ilk penaltı atışını. Olgan kalede atış verildi. Şut ve top ağlarda ilk penaltısı Fırat Seyhan Gücü'nün. Penaltı atışında takımlar orta sahada. Evet, Buca'da Onur var topun başında.
Onur topun üstüne geldi. Şut ve top ağlarda, kale ve top ayrı köşede. İlk penaltılarda bir bir. Fırat Seyhan Gücü Erhan'la kullanıyor ikinci penaltısını. Evet, Erhan topun başında. Erhan geldi Fırat Seyhan Gücü'nden. Şut ve top ağlarda. İkinci penaltıda gol Erhan. Golden sonra güzel an. Buca'da Ertan var topun başında. Ertan sol ayak geldi. Şut ve top ağlarda. Skor iki iki ikinci penaltılarda. Topun başında beş numaralı formasıyla Erhan var. Fırat Seyhan Gücü'nde atış verildi. Şut ve top ağlarda iyi yere gitti top. Olgu köşeye bildi ama gol. Üçüncü penaltıda üç iki önde Fırat Seyhan Gücü. Topun başında Göksel var. Buca'da Göksel atış verildi. Şut! Güray kurtardı. Güray kurtardı Göksel'in üçüncü penaltılarda Fırat Seyhan Gücü üçüncü penaltılarda üç iki önde. Fırat Seyhan Gücü'nden Osman topun arkasındaki futbolcu Osman, atış verildi. Osman topa geldi. Şut direkten döndü. Direkten döndü. Osman atamadı golü. Bir başka solak Baran topun başında. Atış verildi. Baran şöyle bir kaleye baktı. Bekledi. Baran. Ve Baran bu penaltıyı kaçırdı. Veya veya Güray kurtardı diyoruz ama Muhammed'in bayrağı havada, penaltı tekrarlanacak. Tekrar atış verildi. Baran bir kez daha topun arkasında. Baran atış verildi. Baran topun başına geldi. Ve top ağlarda bu sefer golü attı Baran. Fırat Seyhan Gücü'nde topun arkasında Serkan var. Serkan. Şut ve top ağlarda, kale ve top ayrı köşelerde. Beşinci penaltıda beş dört önde Buca beşinci penaltısını kullanacak.
Buca'da Mustafa var topun başında. Atışı verildi. Mustafa şut. Top dışarıda. Top dışarıda. Finalde. Finalde Fırat Seyhan Gücü rakibi, güçlü rakibi Buca'yı penaltılarla eliyor. Ve finalde Fırat Seyhan Gücü finalde. Fırat Seyhan Gücü finalde.
Bana Tuncay'ı bulun, bana Tuncay'ı. Bana bu, bu maçta penaltı, penaltı attırmadan maçı bitirttirdin ya.
Penaltılarda.
Allah seni kahretsin. Oğlum ben atmayacağım demedim. Birinciyi atmayacağım dedim.
Evet. Evet. Tuncay ve hayalet golcü, takımı ipten aldın.
Bak hocam, hocam, hocam muhteşem bir maç.
Evet.
Son dakikalarda biraz gerginlik oldu ama yani ben bu sezonun bence bu sezonun bence en harika maçıydı.
Biz maça odaklanıyoruz. Evet.
İki takım da muhteşemdi.
Evet.
Buca Master'ları tebrik ediyorum. Ee, bu anlara şahitlik yaptırdığın için sana çok teşekkür ediyoruz. ivfa Spor'da seyretmeye devam edin.
Evet.
İki takıma çok çok teşekkür ediyorum. Sesim kısıldı.
Evet, yaklaşıyor.
Çok duygusal anlar yaşıyorum. Buca Master'ları da çok seviyorum. Bizim takım adı Canı Gönülden çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Finalde başarılar.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Sağ ol. Evet.
Tarihini değiştirdim.
Maçtan sonra güzel anlar.
Bak. Tarihini. Ne bu ne bu ses? Bu ses ne? Ya, ben de oyuncu değiştirirken alıyorum geliyorum.
Evet.
Ne?
Başkanım bir şey söylemek ister misiniz?
Vallahi çok güzel maç oldu. Yani amatör liglerde oynanabilecek seviyede gençlere taş çıkarttılar.
Evet. Süper bir maçtı ya.
Çok pozisyona girdik. Futbol böyle güzel zaten. Yani belki güçlü olanın kazandığı oyun olsaydı bu kadar herkesin ilgisini çeken bir oyun olmazdı.
Evet.
Rakip de çok güçlü, çok kaliteli. Zaten geçen senenin şampiyonu.
Evet.
Bu yıl da benim favorim onlar. Çünkü her yılın şampiyonu Buca'yı yendiler.
<laughs> Evet, evet.
Yarı finalden sonrasını bize eee, o setin öteki tarafına geçirtmiyorlar.
Evet.
Onları tebrik ediyorum. Te- size de teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Emeğinize sağlık hepinizin.
Siz de sağ olun.
Senin de aslan.
Siz de sağ olun. Evet, kameramanımız Başat Salkım. Evet, ivfa Sport seyircileri, finale giden maçta Buca ikinci yarıda önce ona öne geçti bir sıfır. seksen artı birde hayalet golcü Güven Kılıç skoru bir bir yaptı. Penaltı atışlarında Buca iki kaçırdı. Fırat Seyhan Gücü bir kaçırdı. Ama finalin adı Albayrak Fırat Seyhan Gücü oldu. Buca elendi, Makgöç elendi. Finalde her iki takıma da başarılar dileriz.